A eksi üçe dört noktasının x eksenine göre yansıması B'ymiş arkadaşlar. X eksenine göre yansıma alırken X'te bir değişme yok. Y'si ne oluyordu arkadaşlar? İşaret değiştiriyordu. O zaman eksi üçe eksi dört noktası olur mu? Olur. Yine B noktasının da diyor Y eksenine göre yansıması. Yani Y eksenine göre simetri alırken ne olur arkadaşlar? Mesela bunun Y eksenine göre simetrisi. Mesela üçüncü bölgede Y eksenine göre simetri alınırken arkadaşlar X'te bir değişme oluyor. Y'de bir değişme yok. X'imiz eksi üçtü, ne olacaktı? Artı üç oldu. X'imiz artı üç, Y'miz ne oldu arkadaşlar? Eksi dört oldu. Evet, koordinat sisteminin birinci bölgesindeki L harfini düşünün diyor. Evet, şöyle bir tane L harfi alalım arkadaşlar. Mesela şurası bire bir olsa, köşeler bire bir olduğunu düşünün. Bunun bire bir. Önce orijine göre simetrisi diyor arkadaşlar. Orijine göre de ne olacak? O köşe bire bir olacak değil mi? Evet, bu nokta bire bir geldi. Şimdi şu A noktasına x'i bir, y'sine beş versek, y'si beş olsa, x'i bir, y'si beş. Şimdi orijine göre simetri alınırken ne olurdu arkadaşlar? Orijine göre simetri alınırken x ve y'nin ikisinin de işareti değişirdi. Yani x'imiz eksi bir, y'miz de ne olacak? Eksi beş olacak. Demek ki şu şekilde ne oldu? L'nin ucu buraya geldi. Buradan aldığımız zaman x'imize mesela üç desek, y'miz bir desek, üçe bir. Buraya da B noktası desek, x'i üç, y'si bir. B'nin orijine göre simetri ne olacak arkadaşlar? X'i eksi üç, y'si de eksi bir olacak değil mi? Evet, şu şekilde ne yaptık arkadaşlar? Çizdik. Orijine göre simetrisini almış olduk. Sonra da y eksenine göre yansımasını alın diyor. Y eksenine göre yansımasını alırsak arkadaşlar bir birimse şu köşe ne olacak? bir birim gelecek. beş birimse bu köşe dört birim buradan gelecek. Burada aradaki uzaklık eksi üç ise burada ne olacak? Bu şekilde olacak. Yani cevap C şıkkı gibi oldu arkadaşlar. Bu noktanın diyor y eşittir eksi x doğrusuna göre simetri B noktası olduğuna göre y eşittir eksi x de arkadaşlar hem yer hem de işaret değiştiriyorduk değil mi? Y eşittir x de A B iken B A olurken öbüründe eksi B eksi A, yani hem yer hem işaret değiştirecekti. O zaman hem yer hem işaret değiştirdiğim zaman eksi k'ya eksi bir, eksi iki k'ya artı bir oldu A üssümüz.
Şimdi buna B noktası da diyor. B noktasının da diyor x ekseni üzerinde olduğuna göre. Yani x ekseni üzerinde olduğu zaman x değişken ama y'si kesinlikle ne arkadaşlar? sıfır olacak. Yani eksi iki k artı bir sıfır olacakmış. Buradan iki k eşittir birden. Her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman k'yı ne buluruz arkadaşlar? bir bölü iki buluruz. B'nin apsisi nedir diye soruyor bize. Yani eksi k eksi biri soruyor. K'yı bir bölü iki bulduk. Eksi bir topladığım zaman ne yapar arkadaşlar? Eksi üç bölü iki yaptı apsisi. A noktasının B noktasına göre simetriği bu C doğrusu üzerinde olduğuna göre diyor arkadaşlar. Yani şöyle bir orta nokta bulmamızı istiyor. A noktamız neymiş arkadaşlar? ikiye K. B noktamız neymiş? üçe bir. üçe bir. Şimdi artış azalış yaparak arkadaşlar ne yapabiliriz? Diğer noktaları bulabiliriz. Şimdi ikiden üçe çıkmış. Kaç artmış? bir artmış. bir daha artırırsam demek ki bu noktamız ne olacak arkadaşlar? dört olacak. Şimdi bu noktayı dördü denklemde yerine yazarsam iki kere dört sekiz. sekizden yedi çıktı bir. O zaman y'miz ne olurmuş arkadaşlar? Eksi bir noktası olurmuş. Yani denklemde yerine yazarak hemen y'yi buldum. Şimdi buradan k'ya gitmek istiyorum. Eksi birden artı bire çıkmış. Kaç artmış? iki artmış. Y'de de iki artarsa arkadaşlar bir artı iki y, k'yı ne buluruz? üç birim buluruz. X'te bir arttı. İkincisinde yukarı doğru iki arttı. Düzgün beşgenin kaç tane simetri ekseni vardır arkadaşlar? beş tane simetri ekseni vardır. Nasıl derseniz şu şekilde arkadaşlar, düzgün beşgende tepeden tabana ne oluyor? Bir dik geliyordu. Tabanı ikiye bölüyordu. Açıortay oluyordu. Bu bir tanesi için geçerli. Sonra diğerini düşünün arkadaşlar. Şuradan yine bir tane dik inecek. Tabanı ikiye bölecek. Yine ne olacak? Açıortay olacak. Tüm köşelerden aynı şeyi yapabiliyorum. O zaman beş tane simetri ekseni vardır diyoruz. Aşağıdaki verilen harflerden hangisi bir doğruya göre simetrik olup bir noktaya göre simetrik değildir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar doğruya göre simetrik olması, mesela M harfinin doğruya göre simetrik olması doğru değil mi? Ama noktaya göre simetrik dediği zaman arkadaşlar orijin gibi düşünün. Orijine göre simetri ne olur bunun? Şu şekilde M değil de bu sefer W şeklinde olacak arkadaşlar. O zaman ne oluyormuş? Doğruya göre simetrik olacak. Noktaya göre simetrik olmadı bakın. Demek ki birincisi doğru, ikincisi W şeklinde olduğu için M sağlamıyor.
A noktasının orijine göre simetri olan nokta bu doğru üzerinde ise A noktasının koordinatlarının toplamı nedir? Şimdi orijine göre simetride ikisi de işaret değiştiriyordu arkadaşlar. Yani eksi A'ya artı bir oldu. Şimdi bu nokta denklemi ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. X yerine eksi A yazarsam eksi üç A, Y yerine bir yazarsam eksi dört artı altı eşittir sıfır. Denklemi düzenleme yaptığımız zaman üç A eşittir iki. Her iki tarafı da üçe böldüğümüz zaman A'mızı iki bölü üç bulduk arkadaşlar. iki bölü üçe eksi bir. Şimdi A noktasının koordinatlarının toplamı nedir diyor. O zaman bunu toplayalım arkadaşlar. Payda eşitleyelim. bir üç ile üç kere bir üç. üç bölü üç olur. ikiden üç çıkarsa eksi bir bölü üç gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Koordinat düzlemindeki şekil y eksenine göre yansıması alınırsa A noktasının koordinatı ne olur diye soruyor. A noktasının koordinatı bir, iki, üç, dört birime. Y'si de kaç birimmiş arkadaşlar? iki birimmiş. Diyor ki y eksenine göre yansıması alındığı zaman, y eksenine göre yansıması alındığı zaman kaç birim? dört birim. dört birim buraya doğru geldiği zaman arkadaşlar ne olur? A noktamızın x'i eksi dört oldu değil mi? Çünkü x'imiz bu tarafta negatif oluyordu. Y'de bir değişme var mı? Yok. Demek ki x eksi dört olacak. Y'si de ne olacakmış? Artı iki olacakmış.